Yavru beyefendinin yeğeni acayip yılışık yüzsüz herifin biridir. Hiç de sevmem Allah belası. Oy anne!
Oo Mahmut Ağa!
Nasıl severim, nasıl özlemişim.
Lan kurban olurum, nasıl özlemişim var ya.
Oy, vallahi burnumda tuttum kaç aydır.
Boya bak, sılık gibi olmuşsun ya.
Sorma vallahi topuklu giydim ondan.
Otur şöyle kurban olayım bana. Nasıl özledim seni ya.
Uy.
Ya hatırlar mısın? Benim sana bir sözüm vardı. Ben okulu bitirince sana bir şey alacaktım.
Ne? Ula Avni yoksa bitirdin mi okulu?
Bitti tabii be, ne sandın?
<laughs> Ula Avni kaç yılda bitirdin sen bu okulu?
Vallahi aşağı yukarı dokuz sene falan sürdü.
Oy, niye bu kadar acele ettin? İki sene beklesen zaten mealli olan emekli olur.
Ya ne yapalım işte, çiftlik iş yapalım dedik.
Sen nerede görevlisin?
Sonunda bitti ya, sen ona bak.
Müdürün nerede?
Aynı bir. Şükür şükür.
Müdür beyle alakamız yok.
Neyse. Ne alacaktın ula sen bana?
Efendim? Müdür beyle alakamız yok.
Düşün bakalım Mahmut Ağa, ne alacaktın?
Ulan hiç düşündüm ya.
Gösterir bilginiz. Öyle mi? Evet. Ben bir görüşeyim müdürle.
Ha! Kül tablası.
Yok, sigara tablası.
Oy sigara tablası mı aldın? Ver hadi cüzem.
İyi de almadım ki.
Ula almadın da ne geldi buraya lafı belli yapar.
Ya şimdi düşündüm ki ben sana tabloyu alacağım. Belki senin rengi hoşuna gitmeyecek. Belki tipi hoşuna gitmeyecek. Tabi değiştirmek istesen değiştiremeyeceksin. Ben de dedim ki gideyim en iyisi Mahmut Ağa'ya parasını vereyim dedim. Kötü mü yapıyorum ya?
Oy ne iyi etmişsin Avni, şimdi dilimden konuştun. Titremesin Avni, titremesin.
Ya kolay mı bu devirde öyle on milyonu çıkartıp vermek?
Ula Avni sen bu sözü bana ne zaman verdin? Cebimi bulamadım da.
Vallahi işte bir aşağı yukarı dört sene falan olmuştu.
Oy vallahi dört sene önce bu paraya sigara tablası alınırdı ya, şimdi biraz zor alınır. Diyelim ki hani Avni. Titremesin Avni, titremesin.
O kadar fakirim ki hep beşlik bak, gördün mü al.
Allah canını almasın, kese vermediler mi?
Allah senin de canını almasın.
Neyse. Vallahi Avni bu paraya sigara tablası almaz ki Karadeniz'in inadı bir şekilde aldım diyelim. İçine ne koyacağım da?
Tütün koyacaksın, ne koyacaksın?
İyi de benim tütün alacak param yok ki.
Hmm.
Titremesin Avni, titremesin. Vallahi şimdi tütünü de aldım. Niye sarıp içeceğim?
Ya kağıda saracağım, neye saracağım?
Vallahi çok güzel bir noktaya temas etti Avni. Benim kağıt alacak param yok.
Bak, beş, on, on beş tamam. Al şunun hepsini. Bu parayı kağıt al, tütün al, sigara al. Ne cehennemin dibini alıyorsan al. Ben de kurtulayım, sen de Allah Allah!
Ha şöyle sen sağ ben selami.
Of of, çok yoruldum ya. Mahmut Ağa, ben buraya niye geldim?
Ne? Vallahi ben de soyulmayacağım, niye acaba?
Ya Mahmut Ağa, ben buraya niye geldim?
Ulan ne bileyim ben müneccim miyim?
Lan Leyla, Leyla, Leyla var ya hani. Çağır da gelsin hadi.
Oy çapkın çocuk seni. İyi dur da sesleneyim.
Hadi seslen bakalım.
Ulan Leyla!
Leyla yok mu?
Gelmedi duymadı herhalde. Allah! Ulan Leyla!
Ne Mahmut Ağa? Ne var?
Avni hoş geldin.
Leyla.
Nasılsın Avni?
İyiyim Leyla.
Ulan ne kaşını gözünü oynatar?
Mahmut Ağa.
Hı.
İçeride yanık kokusu falan mı geliyor?
Yo, yemeğin suyunu bol koydum, yanmaz.
Ulan yemek neyi yanmış da iki tabak büyüdü.
Yok diyorum, anlamadım.
Lan yapacak işlerim vardır işte.
Vallahi yapacak işim de yok ki, en iyisi bir bahçeye bak.
Bak da gel hadi. Çok şükür gitti. Vaz beyni. Otur şuraya. Leyla konuşmamız lazım seninle. Ya haberin var mı bilmiyorum ama okulum bitti benim.
Konuşalım Avni.
Kendim atölyede açtım, işlerim de yerinde. Şu bizim evlilik meselesini teyzene bir atsam diyorum, diyorum hani.
Benim mi açmam lazım bu konuyu Avni? Gidip teyzemle sen konuşmalısın.
Doğru söylüyorsun aslında. Ama önce amcamla konuşmam lazım bu konuyu. Amcam nerede biliyor musun?
Biliyorum yine ne yaptıysa yapmış, odada hapis amcan.
Ulan yengem de çok olmaya başladı artık ha. Neyse olan anahtar nerede? Sen de mi biliyor musun peki yerini?
Ben de değil, Mahmut Ağa'da.
Ah, gene işimiz Mahmut Ağa'ya düştü ya. Mahmut Ağa! Mahmut Ağa!
Ulan ne kendini yırtarsın yine.
Ya amcamla özel bir şey konuşacağım, tamam mı? Anahtar sende mi?
Yok, bende değildir.
Mahmut Ağa, odanın anahtarı sende midir?
He, bendedir.
İyi ver o zaman.
Yok diyorum, anlamay mısın?
Leyla'ya gelince var, bana gelince yok öyle mi?
Mahmut Ağa, odanın anahtarını verir misin?
Vereyim tabii canım.
Versene.
Şey, veririm ama bu avlu rütbesine vermek yok.
Tamam, vermek yok.
İyi hadi.
Hadi görüşürüz.
Bay bay, çıkınca görüşelim.
Tamam. Al Avni.
Lan herife bak ya benim sevgilime sulanıyor. Ne pisliği de var.
Ben gidip bakayım.